Merhaba arkadaşlar. Bugün üzücü bir haberimiz var. Döner Efsanesi'nin maalesef final bölümüne hoş geldiniz. Girelim. Yani bayağı önceden siz yokken 70. bölümden, yani 70. günden bayağı geldim. Yani 70'ten bayağı, bu ne lan? Reklam girdi araya ya. Geç şunu, ha geçtik. 70. bölümden 102. 103. 104. bölüme kadar geldim. Bayağı para kastım ve harcadım. Evet, 105'e geçmişiz. Yani 100, baksanıza 136'dan 34'ü kaldı. Yani iki tane upgrade kaldı. İkisini de göstermek istiyorum size. Evet. Bunlardan kaldı. Bunu iki kere yaptıktan sonra maalesef oyun bitiyor. Ben sevmiştim. Siz de sevmiştiniz. Gelmesini çok istiyordunuz. Yani bilmiyorum. Yeni seriye başlayacağım. Yakın bir zamanda. Büyük ihtimalle spoiler vermeyeyim de. Vermeyeyim diyeceğim de. Cuma günü atarım herhalde. Reklam gelebilir. Gelmedi, Allah şükür olsun. Ben şimdi kasıyor ya. Böyle yaptım, hani şeye girdiğim için böyle kasıyor bu ara. Video girdiğim için kasıyormuş. Bir de şey, yok yok, pardon pardon, yanlış söyledim. İşte ben oyuna her girdiğimde böyle ara sıra kasıyor. Ama yavaş yavaş böyle hızlanmaya başlıyor. Hop. Bak az kalsın etsiz yapıyorduk. Fark etmedim değil. Vallahi çoğu şeyi aldım. İlk olarak zaten gördüğünüz gibi şeyi <coughs> biraz genişlettirdim. Ya biraz genişlettirdim derken bir 5 yaptım. 5 böl, yani 5 müşteri gelebiliyor artık. Öyle bir şeyim var. Lükslüğüm var. Ben hatırlamıyorum en son ne aldık ne almadık diye. Tek bildiğim upgrade yaptığımız. Ha bir de şu nar şeyini almadık. Otomatik olanı şeklinde bak. Kendisi sıkıyor bu arada. Hop. Ya oyun bayağı güzel. Ben bayağı sevmiştim de. Maalesef oyunun sonuna geldik ya. Çok üzücü. Mesela bak ilk başta ben çok para kazanamıyordum. O zaman çekmemiştim sıkıcı olur diye. Zaten sıkıcı ya başı.
Hani atsam bile beğenmezsiniz yani en baş birinci günden. Çok kötü olmuştu. Yani çok kötü olmuştu derken videosunu çekmedim çünkü sıkılacağınızı bildiğim için ve saçma gözükeceği için o yüzden çekmedim. Gel ablam. Hadi. Oo sen de dayım. Ne bu ya? Hadi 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 hadi. Ya istikler ya ölüm. Ne alaka ben de bilmiyorum. Anam o gitti. O gitti. Ha sen şey isteyeyim. Bak bir. O ne lan öyle? Aktar abi ne uğraşıyor?
Herhangi bir fazla sandviç ben yiyebilirim.
Oo, her an bak. Duydunuz mu? Herhangi bir farklı yanlış yaptığı şeyi ben yiyebilirim. Adam adam. Adam geldi. Adam adam. Hadi oğlum. Ne? Ha anam yanlışı vermişiz. Tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Ha bir de bunu alsın var ya. Adam bana yok. Devamını getirmek istemiyorum. Hadi ya hadi. 5 dakika oldu. Sürede. Ne öyle brrrr diye böyle şey değil ama. Şunlar ekşisi demiyorum. Başka bir şey diye bir şey ses çıkardı. İlk başta dı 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 diyorsa brrrr diyor. Şey değil bu arada. Nar ekşisi değil. Başka bir şey. Nar ekşisini ben de duymuyorum çünkü. Hadi be abim çok yavaşsın. Oyun kasmasa güzel. Hadi. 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 Hadi abiciğim. Hemen. Allah. Hop. Fuck. Şşt. <laughs> Nasıl bir şey lan o?
Son 3 dakika. Daha süremiz var. Hadi lan. Al şunu al. Al tamam.
Hemen geliyorum.
Hadi. Güzel.
Ne istersen.
Aa bak az kalsın kaçıyordu. Son dakika. Meslek sırrı oğlum. Hop al abi. Şöyle. Sen de al. Öyle. Hadi. Gel abi.
Tabii ki.
Hadi be abim. Hadi be abim. 2 saat yürüyorsun ya. Şuradan gel. Şuradan ya. Bir şey diyeceğim şimdi, telif yiyeceğim tekrar.
Anlaştık.
Hadi be abim, hadi be abim, gel la. Bu ne oğlum? Tamam al, hadi yürü git, hadi yürü git, hepsi. Hadi. Oha. Gel, ha buymuş. Aa, döner makinesi brrrr diye ses çıkartan şeymiş. Ben de diyorum brrrr diye ses çıkartan şey ne? Ya. Of. Abim gel gel. Gelsene ya. Aa sinir. Aa sana gitti. Delirirsin ya. Senin ben isteyeceğin şeyin de küfür ettirecek ya. Of. 14 birim oldu. Ha. Al abi, al abi, al al. Al hadi. Al hadi. Ha bak çalıştı. Nasıl geldi? Hırsız yok ya, o güzel ya. Hırsızın gelmemesi. Ben yeter bunlara. Tamam, bundan sonra yapmayacağım. Dedikten sonra ikili ikili getirecek ya. Al ablam. Al ablam. Ha, geliyor, tamam.
Al şöyle çocuk adam. Çocuk adam. Ya abla teyze ne diyeyim ben sana artık. Ya birinci sekmeden neden gelmiyorsun da sonuncu sekmeden geliyorsun ya. Al al al. Tamam güzelmiş. Ben iş yapamam. Oh. Kaç bin lira kazandık lan biz? 3000 lira kazandık. Galiba. İyi iyi iyi. 2000 lira. 2792 lira yani düz hesap yaparsak 3000 lira iyi. Ne lan bu? Çakma şey. Boş ver. Of. Şimdi artık sonuna geliyor. Her şeyin sonuna. Her şey sonuna. Her şey sonuna. Her şey sonuna. Her şey sonuna. Evet geldiğimiz gibi. Bak. Sana bakın 5 dakika 47 pardon lan. Evet. Hayır lan dur. 5 dakika 47 saniye şu an. Ya 41 de olabilir o.
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Tıkladım.
Dönerin fiyatını artırın.
Ha.
Döner için daha yüksek bir fiyat. Ancak müşteri iki malzemeyi çıkarabilir. Döner için daha yüksek bir piyasa hız harik döner için daha yüksek.
Şuna bak ya.
Hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
İşte bu YouTuber benim.
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı dönerde ekşiyi koyma çalışanınızı eğitime piyasadaki en iyi kola makinesi bir düğmeye çalışanınızı eğitime gönderin.
Hatırlıyor musunuz lan? Şunu almıştık ilk.
Böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilin.
Benim en yararlı ve en büyük aldığım ilk şeye son şeydi ya.
Çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye
2000 lira. Ya ne diyorsun abi? Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun? Telif yiyeceğiz ya. Üf. Hadi be abim yüklen ya. Ah.
Bu para 50 bin olması ne? Heh? Final değilmiş lan bu. Bir dakika, kasıp geleceğim.